Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından hayata geçirilen ve Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan tarafından himaye edilen Sıfır Atık Projesi tanıtım toplantısı Şemsi Sivas İl Halk Kütüphanesi'nde yapıldı. Sıfır Atık Projesi tanıtım toplantısı yapıldı. Şemsi Sivas İl Halk Kütüphanesi'nde yapılan etkinlikte konuşan Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü Çevre İzinleri ve Denetimleri Şube Müdürü Semanur Koruç ile Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Çevre Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Meltem Sarıoğlu Cebeci, atıklar ve çevreye verdiği zararlar hakkında katılımcılara bilgi verdi.
Evden çöp gitsin, biz kurtulalım, bir an önce evimiz temizlensin diye düşünüyoruz. Aslında belki şu anda bizi bu konu çok ilgilendirmiyor. Su var, hava var, her şey var. Ama gelecek nesiller için bunu düşünmemiz ve yapmamız lazım.
Vali Davut Gül'ün eşi Gülden Gül ise Afrin operasyonuna katılan askerlerimizin muzaffer olmalarını Cenab-ı Hak'tan diledi.
Bu hareket esnasında şehit düşen yiğit vatan evlatlarımıza rahmet diliyor, yakınlarına da sabırlar niyaz ediyorum.
Gül, dünyanın yirminci büyük ekonomisine sahip ülkemizde attığımız her bir kağıt parçasının, her bir pet şişesinin artık öneminin çok büyük olduğunu vurgulayarak şunları kaydetti.
Tüm vatandaşlarımızın duyarlı tüketici davranışları sergilemesi, çevre kirliliğini önlemek için bütün önlemleri alması hayati önem taşımaktadır. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi muhterem hanımefendi himayelerinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından başlanılan bu proje bir görev gibi görünmemelidir. Bu bir sorumluluk ve bilinçli olma hareketidir.
Gül, Sivas gönül elçilerine de seslenerek sizlerin bu projeye dört elle sarılması lazım. Sivas iddialı bir il, dolayısıyla bizim sıfır atık projesinde iddiamız büyük dedi.
Sivas Gönül Elçileri, e, özellikle burada bulunan sanırım herkes gönül elçisi. Sizin bu projeye dört elle sarılmanız lazım. Çünkü biz iddialı değiliz. Sivas iddialı değil. Bu sıfır atık projesinde de iddiamız büyük. Ee, geri dönüştürdüğümüz kazanımımızı iki katına, üç katına iki bin on sekiz yılı içerisinde çıkartmayı planlıyoruz. Ee, Sivas Gönül Elçileri ve e, İl Özel İdaresi e, imkanlarıyla biz geri dönüşüm kutularımızı yaptırdık.
Toplantının ardından atık kutuları tanıtılarak davetlilere çiçek verildi. Evet, Sivas'ta yedi Renk Tek Yürek programı düzenlendi. Platforma Sivas Valisi Davut Gül, İl Protokolü,